Fındık burunlum. Kahve fincanı ağızlım. Bal dudaklım. Kurabiye yanaklım.
Ya, lan! Ne yapıyorsun be?
Kahvaltı ediyorum, ne yapayım ya? Kahvaltı ediyorum ya.
Lan latte ne yumuluyor manyak?
E direkt konuya giriyorum işte. Şurada yarım saat vaktim var benim canım. Şampuana ayrı, saç kremine ayrı, ön sevişmeye ayrı zaman mı ayıracağız ya? <laughs>
Ben yüreksiz kişilerle sevişmiyorum Selahattin Bey.
Kim? Kim? Şimdi o yüreksiz kişiler dediğin kim? Ben miyim o?
Artık bilemeyeceğim kim o ama öyle evime atacağım deyip öyle yalan konuşup fırıldaklık yapanlarla sevişmiyorum ben. Prensip biliyor musun?
Yavrucuğum sen o gece gelip hadise çıkarmayaydın, ben o kerkenezlere gebe kalmazdım. Onlara yan daireyi kiraya vermek zorunda kalmazdım. Beni çoluğun çocuğun elinde maskara ettin aşıfta.
Bana bak.
Ha.
Ezik miyim lan ben?
Eyvah.
Ha? Ezik miyim lan ben?
Yok canım, ne alakası var ya?
Ezik mi görünüyorum lan?
Yok canım.
Ha? Ezik bir karakter miyim ben?
Hayır, estağfurullah.
Ha? Ezilmiş miyim ben? Üzerime basıyorsun lan sen beni.
Kesinlikle. Yok canım, hayatta basmam.
Yolda görsen bana ezik der misin?
Yok öyle bir şey demem.
Ezik miyim lan ben?
Ya ne alakası var ezik miyimle ya?
Bana bak Selahattin, ben saygıda sıfır hatayla oynarım anam. Ama bu sefer var ya sen beni acayip kırdın ha. Biliyor musun? Çık lan evimden. Terk ediyorum ben seni.
Ee, <clears throat> ee, Tülay'cığım şimdi canım benim böyle yapma istersen. Ee,
Ya çık git Selahattin, vallahi bitti diyorum.
Tülay. <clears throat> Canım benim. Fındık burunlum. Kahve fincanı ağızlım. Güzellik tanrıçam benim. Güzellik tanrıçam demişken sana Afrodit'in son olayını ben anlatayım istersen. Yalnız gerçek Afrodit, yani mitolojik olanın, Banu Alkan'ınkinin değil yani.
Ya bırak git Selahattin, vallahi bak bu iş kakarı kikiriyle olmaz.
<laughs> Ama...
Tamam mı? Bak vallahi Allah'ıma kitaba bak, seni affetmem için çok büyük adımlar atman lazım. Çok.
Ne? Adım atmam lazım. Al. Attım. <laughs> Benim için küçük ama insanlık için büyük bir adım attım.
Puh senin yapacağın. Sen beni hiç anlamıyorsun değil mi? Hiç.
Ne?
Bak Allah senin yolunu açık etsin. Ben seni almayayım. O alana da mani olmayayım anam.
Ama Tülay, şimdi bak olaya istersen biraz daha analitik açıdan diyorum ben.
Lan ben ezik miyim lan?
Ya ne alakası var ezik miyim ezik miyim ya? Ağzında emzik gibi bu ya. Ezik miyim ezik miyim? Hay senin ezikliğine ya. Adamı hasretme lan. Allah Allah.
Yani dediğim gibi E eşittir M C kare. Yani e, kütle ışık hızıyla e, bir enerji kazanıyor. E, bu ne demek?
Ananın örekesi demek. Ne bileyim ben Selahattin ya, hediye verecektin.
Benim canım, bilimsel olarak bir şey açıklıyorum. Yavrum benim. Diyorum ki aşkımızın kütlesini diyorum. Ayrı geçirdiğimiz zamanın karesiyle çarp. Enerji diyorum artıyor diyorum, enerji artıyor diyorum.
Ha.
Evet.
Yani, yani.
Yani bu ayrılık sonrasında E eşittir M C kare formülüne göre bizim daha çok sevişmemiz lazım diyorum. Daha çok sevişmemiz lazım. Bunu ben demiyorum. Bunu Albert Einstein diyor.
O herif biliyor mu peki bana ev açacağım deyip açmadığını? Ne konuşuyor?
Tülay, <laughs> andavallısın. Ama ne yapayım ki çok güzelsin.
Yok be.
Güzelsin.
Harbi.
Muhteşemsin. Muhteşem Tüleyman.
Bak.
<laughs> Ya ben bunları nereden buluyorum ben ya? Allah'ım ya Allah.
Aa tamam, tamam. Bak hediye vereceğim vadelen kandırdın geldin. Neredeymiş hediyen?
Ya hediye... Ha, dur, affedersin ya. <clears throat> Ee, Salahattin Çakalar buyurun. Efendim? Hangi kabilenin reisi? Reis sen misin ya? Sana ne kardeşim, neredeysem neredeyim ya? Hasta mısın nesin sen ya? Sana hesap mı vereceğim ben ya? Ne? Kardeşim sen gitsene bizim şirketten ya. Lan atölyene git, evine git, olmadı bir fıkraya git, baş karakter ol. Bana ne ya? Ya nereye gittiysem gittim oğlum, patronum lan ben. Lan bizim kasanın hesabını kontrol etmek sana mı düştü? Nemeçek tipli renksiz. Sen dur lan orada. Sen dur, ben yarım saate geleceğim oraya. Tamam dur. La havle ve la kuvvete ya Rabbim, la havle ve la kuvvete ya.
Ne yapıyorsun? Sinirleniyorum aşkısı.
Ha, sinirleniyorum ya, vallahi çok sinirleniyorum ya.
Boş geç. Ben şimdi gevşetirim seni.
Gerçekten mi?
Vallahi hediyemi ver.
Gevşetecek misin?
Hediyemi ver.
Hadi ya.
Vallahi.
Hadi yanım mı diyeyim?
Hediyemi ver. Hadi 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 hadi.
<laughs> Evet. Buyurun efendim.
Ne bu? Ne yapacağım ben bunu?
Evde giyersin, işte giyersin.
Ha, ha güzel güzel. Sağ ol aşkısı sağ ol. Evet.
Evet, evet ne?
Canım esas hediye.
E bu işte.
Ya sabahtan beri hani hediye vereceğim, hediye vereceğim dediğin hediye bu mu?
Evet bu. Başka ne olacak ki ya? Aa, benim canım. Sen şimdi <clears throat> bunun rengini mengini beğenmediysen bunların daha avam böyle daha cırtlak renkleri var. Gider onlardan seçeriz yani.
Yok ya, yok anam renginden falan değil.
Öyle mi?
Of saate bak kaç olmuş Selahattin. Ee, hadi ben şey yapacağım, e, lokale gitmem lazım, prova yapacağım. Sonuçta sen benim hayatımın tek odak noktası değilsin. Yani sonuçta benim bir kariyerim var, şeyim var yani. Hadi anam, hadi sen git anam, hadi. Sen hadi.
Tülay, benim canım yahu. Bu da mı offside şimdi ya?
Yok anam, bu bildiğin kırmızı kart.
Ha?
Ya kusura kalma Selahattin yani bu, benim işe gitmem lazım. Profesyonel hayat biliyor musun? İş kıyafetimi de alayım.
Allah Allah, ne oldu şimdi?
Sen karışma. Ben onun dilinden konuşacağım. O bana lazım.
Hepimize lazım. Yan tarafı basarsa Selahattin Bey biter. Dolayısıyla bizim kira işi de biter.
Kız ne oldu? Kız ne oldu? Kurban olayım. Kim sana yamuk yaptı anam? Ha? Kız ağlama değmez.
Kız dedim gelip derdimi anlatayım dedim. Bunlar da sanatçı dedim. Var ya çok zoruma gitti ha.
Bacım, buradayız evelallah. Ne oldu? Bir yürekli şekilde anlat, ben dinliyorum.
Var ya bu Selahattin öküzü.
Evet, yandaki öküz.
Dede sana hediye alacağım alacağım dedi bana. Gitmiş avuç içi kadar bir don sütyen almış bana ya.
Çocuğu. Kız avuç içi kadar don sütyen sana olur mu?
Hiç daha dur bitmedi. Demincek ben bunun evini bastım.
He.
O paçoz karısına na böyle pırlanta küpü almış gördüm.
Ne? Allah onun belasını versin. İflahı kurusun. Pe Adam onun.
Oh!
O dünya alem
Oh!
İnşallah o pislik. Onu böyle sokak ortasında İnşallah çat çat yani o.
Ama kız senin ağzın bal yesin ya. Ezik miyim lan ben?
Ezik misin lan sen? Ezik, ezik değilsin lan sen. Dur kız ben bunu not alacağım. Ha.
Ne yazıyor?
Ee, aklımda kalsın diye tatlım. Kız demek o ahlaksız deniyor, gidiyor o gergedan karıya pırlanta alıyor. Peki bu sana ne hissettirdi tatlım? Motivasyon olarak.
Siz iyi misiniz? Biz çıkalım mı?
Kız Allah'ıma kitabı bu Selahattin var ya.
Önde gideni ya. Lan herifin dünya var ya. Yalan dünya yani.
Peki tatlım. Ee, bir konsomatris olarak bu sektörde e, duygusal açıdan en zorlandığın alan neresi?
Ben konsomasyona çıkmıyorum yalnız.
Ne?
Ben şarkı okuyorum sadece. Selahattin'le tanıştıktan sonra ben konsomasyonu bıraktım yani. Yani zaten o dalga dümeni çok bilmem.
Bir dakika, nasıl? Sen hayat kadın değil misin?
Estağfurullah. On... Olur mu öyle şey canım? Nereden çıktı o ya? Neyse ben buna geçen gün dedim ki bak Selahattin. Be...
Tatlım. Uyuyorum biraz sakin.
Wow. Ah, Açılay demin seks apelde uzaydı yalnız. Uzay.
Lan, lan sen beni kalp krizinden öldürecek misin aşufta?
Geber inşallah.
Lan benim ailem var, çoluğum çocuğum var. Böyle provokelere gelmem ben.
Ha, onu karnına böyle, böyle pırlanta almadan önce düşünecektin. Ne sen böyle boğaz tokluğuna mı geziyorsun? Bitti bu iş.
Bitmez. Bitemez. Siz birbiriniz için yaratılmışsınız. Ee, ben ekip olarak konuşayım.
Lan ben senin gibi on tanesini dükkanın önünde kuyruk yaparım. Sen kendini ne zannediyorsun ya?
Sen kendini ne zannediyorsun? Ya cücesi.
Ama minyon kişiler de hiç yaşlanmaz. Bir de o var.
Lan seni o batakhaneden attırırım. Sokaklarda kalırsın. Selahattin, Selahattin diye kapımda ağlarsın aşufte.
Hadi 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 hadi.
Ee, yalnız bir düzeltme yapacağım. Maalesef aşufte değil kendisi. Yani konsomatrislik yapmıyormuş. Sadece şarkı söylüyormuş. Çok sıkıcı.
Tabii sadece şaka söylüyorum. Sen benim Tülay'ımı, benim canımı sen ne zannettin gerizekalı?
<laughs> Ben sadece yani...
Ya bu adam koskoca iş adamı Selahattin Çakır'ı.
Yani kendini acaba sokak kadından mı dost tutacaktı? Hayır, bu adam kim sen biliyor musun?
Boş ver güzelim, boş ver. Sanatçılara karşı zaten muazzam bir ön yargı, bir kıskançlık var. Sen kafana takma.
Ya ben ne takacağım zaten ya? Sen benim yanımda ol. Allah seni benim başımdan eksik etmesin. Bunlar benim bir kulağımdan girer öbüründen çıkar ana.
Fındık burunlum, kahve fincanı ağızlım. Ya sen o paçoz karının paçoz küpelerine layık mısın ya sen? Ya ben sana onun on katını alacağım ya. Ben sana kaşıkçı elmasını alacağım ben sana.
Ben ne yapayım elmayı Selahattin ha? Sen bana güzel bir mücevher al. Ben de onu böyle aşkımızın nişanesi olarak böyle takayım göğsümü gere gere gezeyim inşallah.
Senin göğsünü möğsünü yerim ben yerim, yanına da hiçbir şey istemem. <laughs>
Allah'ım! Kız ne güzel akşam oldu ya.
Vallahi ya.
Aşkım yanımda, sanatçı dostlarım yanımda. Değil mi kız?
<laughs> Ya içecek bir şey yok mu? Ağzımız kurudu ya.
Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.